3.02 setiyle birlikte sistem ayarları altında bulunan öndeğer ve parametrelerde talep yönetimi altına otomatik birim fiyat güncelleme parametresi eklenmiştir. Eklenen parametrede yapılacak seçildiğinde, talep fişinde birim fiyat girişi yapıldığında ve kaydedilmeden tarih değişikliği yaptığımızda birim fiyat alanı sıfırlanacaktır. Eğer talep fişinde tarih değişikliği yapıldığında birim fiyatın sıfırlanmaması için eklenen parametrenin yapılmayacak seçilmesi gereklidir. Bu seçeneklerin yanı sıra kullanıcı uyarılacak seçildiğinde, talep fişinde tarih değişikliği yapıldığında birim fiyat güncellenecektir diye uyarı mesajı görüntülenecektir ve yapılan seçime göre birim fiyat alanı sıfırlanacaktır.